Ağız içi yaraları. Yani ağız. Biraz önce de söyledim arkadaşlar, nasıl bulaşır? Cinsel yoldan e, ve kan yoluyla bulaşır. Yani oturup sohbet etmekle e, H I V virüsü bulaşmaz. H I V virüsünün bir, bir tık ilerlemesi nedir? AIDS hastalığıdır arkadaşlar. Genelde H I V virüsü şu anda uyuşturucu kullanan insanların yüzde doksanında yüzde doksanında e, şey görülüyor. H I V virüsü görülüyor arkadaşlar. H I V virüsü yorgunluk, bitkinlik, halsizlik bunları yapıyor. Ama bağışıklık sisteminin biraz daha düşmesi demektir. Bu da AIDS hastalığına yol açar. AIDS hastalığı, AIDS'te de zaten kurtulma olayın yoktur. Ee, uyuşturucu kullanan kardeşlerim bir an evvel gitsinler, testlerini yaptırsınlar. Erken tedavi her şeyden önce, erken tedavi çok önemlidir. En azından uyuşturucu bırakmanıza sebep olabilir belki bu hastalık. Arkadaşlar nasıl olsa ben öldüm, aman H I V olsam ne olur diye de düşünmeyin. E, herkesin bir ailesi var, çoluğu var, çocuğu var. E, ailenize, çocuklarınıza geçebilir. E, hamile kadınlar çocuklarını H I V virüsü yani AIDS hastalık hastası olarak da doğum yapabilirler. Yani kendinizi düşünmüyorsanız lütfen Allah rızası için çevrenizdeki insanları düşünün. Çok tehlikeli bir hastalıktır. Bulaşıcıdır. Ee, özellikle cinsel yollarda. Yani metamfetamin kullanan insanlarda çok daha fazla görülüyor. Neden? Metamfetamin kullanan insan e, cinsel dürtüleri arttığı için e, herhangi bir insanla cinsel ilişkiye giriyor. Bir de bu eğer korumasız yani kondomsuz oluyorsa da yüzde yüz bulaştı demektir arkadaşlar. Hiçbir e, kurtuluşu yok. Uyuşturucu içmeyin. Hastalığa kapılmayın. Sağlıklı yaşayın. Başka da ne söyleyeyim? Ben sizi bilgilendirmek için uğraşıyorum. Siz de biraz e, çaba gösterin. Bu arada uyuşturucu kullanmak, e, bırakmak, kullanmayı bırakmak isteyen arkadaşlar da lütfen bana ulaşsınlar. Artık e, bir çaresi var, bunun da bir çaresi var. İnşallah e, herkesin derdine derman olacağız. Yeter ki siz bırakmayı düşünün. Biz sizin yanınızdayız arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.